Diyor ki uyanış ve buna benzeri terimleri de ekliyor. Yunan tanrılarına tapan okültist büyücü Hermest'i araya sıkıştırıyor, onu övüyor ve peygamberleştirmek için de onun Hazreti İdris olduğunu farz ederek işporta fetvalarını sıralamaya devam ediyor arkadaşlar bu kişilik. Sonra da Nazilerin Tibet ziyaretinden bahsederek gönderme yapıyor. Galaktik Federasyon inancına göndermeler yapıyor. Çünkü yine önceki videolarımda belirttiğim gibi Galaktik Federasyon inancı Nazilerin Tibet ziyaretinden sonra uyduruldu Naziler tarafından. Ve sonunda değerli dostlar, Yahudi filozof Barak Spinoza'nın hayallerinden demeyelim, şizofrenliğinden ürettiği panteizm fikrine paralel olan vahdetivücut fikrine ait bir şirki düşünce fikri ile Tanrı'nın avatarları olduğunu ima eden bu kişilik, yani Anunnaki tanrılar, hani Anunnaki melezi olduğunu iddia ediyordu ya, Şems'i Anunnakileştirdikten, Şems'in memleketlisi olduktan ve kendisinin de onun böyle kömür tozuna bulaşırsın ya kömürlüğe girince, tozundan dolayı o kadar zerre Anunnaki olduğundan bahsediyordu ya. Hani X araştırmacı yazarın birisi 3'te 1 Anunnaki, 3'te 2 işte insan, 3'te 7 bilmem ne uzaylı Siriuslu diyor ya <laughs> Gılgamış vesaire hikayelerinde. Bu da 500'de 1 aradan 12.000 sene geçtiği için <laughs> 500'de 1 Anunnaki olduğu için kendinin Anunnaki soyu olduğunu iddia ediyor ya. Başka bir araştırmacı da Rothschild'ler Anunnaki soyudur diyor ya. Bu da bunların hepsi Anunnaki soyu olma hevesinde, tanrılaşma hevesindeler. Rothschild'ler tanrı olacak ki dünyaya hükmedecek.